Daha önce benim bir mezura ile aldığım bel ölçüm vardı. Bel ölçümde 5 santim eksilme olduğunu gördüm. 101'di, 89'a düşmüşüm hocam. Bu beni çok bir mutlu etti. Ben iftarı bir bardak, iki bardak suyla açıyordum. Ondan sonra mide sıkıntıları oluşuyordu bende. Ve midem bir gün midem ekşime reflü oluyordu. O gün işte orucu bırakıyordum bilmem ne. Ondan sonra sistit oluyordum. Sistitten kurtaramıyordum oruç Ramazan dönemi. Tabii bu su olayını ben bıraktıktan sonra sizin söylediğiniz sistemle orucu açtıktan 2 saat sonra yiyip ondan sonra sahuru bolca suyla telafi ederek götürünce bunlar bende tamamen bitti. Ben hiç açlık hissi de hissetmiyorum, susuzluk da hissetmiyorum.
Benim çok yıllar önce burnumda bir kemik var. Nefes almakta zorlanıyordum. Doktorlar çok eskiden beri ameliyat demişlerdi ama ben çok ameliyata sıcak bakan birisi değilim. Fakat sağ tarafımdan nefes aldığımı hissediyorum. Baş ağrılarımda mesela kadınlar için her ay bazen zulm olur. Benim için de öyleydi. Bu ay bir ağrı yaşamadım çok şükür. Ne bedenen ne baş ağrısı yaşamadım. Zaman zaman daha sakin hissediyorum. Ya da öfkemi biraz daha çabuk söndürebiliyorum öfkelendiğimde.
Bu nefesin ve artı RDT'nin bana kattığı, yıllardır omuzlarımızda taşıdığımız üzüntüler, dertler, sıkıntılar sürekli bizimle gidecek diye düşünüyorduk. Kazanılmış olan sıkıntılar. Burada benim öğrendiğim en güzel şey hiçbirinin bizimle beraber gitmek zorunda olmadığı. Biz istediğimiz zaman bunları bırakabileceğimiz düşüncesi ve bunu yaşayarak da gördüm. 30 yıllık bel fıtığı hastasıyım. Belde kireçleme vardı, diz kayması vardı, işte senede tutulmalarım vardı. Son zamanda da çok acı veren bir siyatik ağrım vardı sağ tarafta. Öncelikle siyatik ağrımda 2 seansta kurtuldum. Ben gülmeyi bilmiyordum, ağlamayı bilmiyordum. Çünkü bizim zamanımızda gülmek suç, ne bileyim gülümsemek ayıptı. Biz gülmeyi öğrendik hocam, ne güzel bir şeymiş. Yaşamayı öğrendik, çoluğumuza çocuğumuza sarılmayı, onlara sizi seviyoruz demeyi öğrendik hocam.
Ne?
Sevmeyi, sevilmeyi öğrendik her şeyden önce. Sevdiğine sevdiğini söyleyemem kadar acı bir şey var mı?
Çok doğru bir noktaya değiniyorsunuz hocam.
Kısı bu oldu hocam.
Hayatımda çok şey değişti. Öncelikle çok sabırsız ve şeker hastasıyım aynı zamanda ve çok ani tepki veren bir insandım. Şu anda o kadar rahatım ki her olaya daha rahat bakıyorum. Ve kızım diyor ki anne sen böyle değildin. Dedim evet, Bilal Hoca'nın sayesinde. Yani bana çok iyi geldi. Ve ben her gün yataktan çok yorgun uyanıyordum. Hep yatmak istiyordum. Hocam inanılmaz bir şey. Emekliyim kendim. İş hayatım biteli 6 yıl oldu.
Yani ben hiç 8 değil, mümkün değil 7-8'lerde kalkmak. Şu anda 7, bugün 7.30'da mesela uyandım. Abi hiçbir işim yok. Diyorum saat herhalde 10 oldu falan. Yani bunlar bana o kadar güzel geldi ki ya hayatımda bakış açım, biraz evvelki bayanın dediği gibi sevdiklerimizi, evet ben sevgi sözcüğünü çok kullanan bir insandım ama şu anda daha fazla kullanıyorum. Yani bu güzel bir şey. İyi ki katıldım size ve sizle seçim günü de konuşmuştum. Bilek ve ensemdeki biraz daha kafatasındaki gitmedi ama bileğimdeki o sancı gitti. Ona çok mutlu oldum. Bir de akciğer deyince ben çok korktum. Dedim inşallah bu da gidecek. Yani hatta doktor randevum var, ona da gideceğim. Yani bilemiyorum, çok mutluyum hocam. İyi ki varsınız.
Artık nefesi karından, hani diyaframdan almaya başladım. Çok mutluyum. Onun dışında mesela bu uygulamaları yaptığımızda şey oluyordu. Uygulamanın ilk 5 dakikası gayet iyi. 5 dakikadan sonrası bende yok. Ben uyuyorum hocam. <laughs> Yani uyuyorum. Ve hani en sonki değil bir önceki şeyimizde, seansımızda ben uyumadım ve hani sonuna kadar getirebildim o şeyi de. Bu da beni çok mutlu etti.
Hayatımda, kendimde çok güzel değişiklikler var ve çocuklarımla da aynı şekilde çok çok güzel değişimler var ve çok çok daha iyiye gideceğine inanıyorum. Biz Karadeniz biraz biz öfke patlamalarımız çok fazla oluyor. Dinginleştirilmekle bu nefes çalışmalarıyla oldu. Çünkü ben olaylara çok aşırı tepki veriyordum hocam.
Çok dincim, çok böyle çok iyi, kaliteli uyuyabiliyorum. Bunu diyeyim size. Çok iyi, az mesela tutalım bir 10 dakika uyuyorum. Kalktığımda diyorum maşallah çok iyi oldum. Böyle bir etkisi var. Vücudumda bayağı bir düzelme var. Yani o gün her gün soruyorsunuz ya belinizde falan da incelme var mı yok mu? Bende de var.
Bende de çok büyük değişiklikler oldu. Ben yazın babamı kaybettim. Ondan da birkaç ay önce de annemi kaybettim. Bende hiç uyku yoktu. Gerçekten de 2 saat uykuna kalıyordum. Gündüz sanki böyle savaşıyordum uyumamak için. Çok şükür bu nefes egzersizleri yani sanki böyle bir bebek gibi uyumaya başladım. Bende çok büyük bir değişiklikler oldu. Affedemediğim insanlar vardı. O insanlar hep böyle sürekli beynimde, sürekli sürekli onları düşünüyordum. Hani bana yapılan haksızlıkları. Çok şükür RDT seansı aldıktan sonra daha iyiyim. Daha böyle sabırlı oldum. Daha böyle dinç, daha böyle vesvese yok içimde. Çok şükür yani bayağı bir faydasını gördüm. Yani ben çok teşekkür ediyorum.